Aydın Çakmakçı, sigaradan kaynaklanan nefes alırken hissettiğim ciğerlerimde batma hissi. Sigaradan kaynaklanan nefes alırken hissettiğim ciğerimde batma hissi, balgam atamama vardı. Afrika sardunyası septi kullanma, hocamın videosundan gördüm, kullandım. Bir set bitmeden sorun kalmadı. Sıra, sigarayı bırakana kadar ara ara kullanmaya devam edeceğim demiş. Evet, bir set kullanır kullanmaz etkisini görmüş. Sigara kullanan insanların akciğeri, akciğeri soba borusu gibi simsiyah oluyor. Zift. on beş yılda sigarayı bıraktıktan on beş yıl sonra anca temizleniyor. Temizlenmiyor. dört bin çeşit kimyasal madde içeriyor sigara. Mesela polonyum iki yüz on radyoaktif madde, kanserojen. Kadmiyum kanserojen.